Ohohoho! Headshot. Güzel kill aldık. Evet gençler, hepiniz öncelikle hoş geldiniz.
Güzel kill aldık.
Bugün sizlerle birlikte Battlefield'ın multiplayer modundayız. Şöyle ben sizlere daha konuşayım konuşayım derken bölüm başladı. Biliyorsunuz birinci bölüm hikaye ile ilgili oldu. Şimdi bir multiplayer'ı deneyelim dedim. Ohohoho! Headshot. Güzel kill aldık. Güzel kill aldık. Şurada bir tane daha var. Şurada bir tane var. Hadi be. Kötü düştük. Kötü düştük kanka. Kötü düştük. Hikayeye başladık. Hikaye oldukça güzel. Ama multiplayer'ı da ben bir kere girdim. Gayet beğendim. Güzeldi. O yüzden multiye de girelim dedim. Bak kaldır. Ah, öldük. Öldük. Multiplayer çok heyecanlı. Multiplayer aşırı heyecanlı. Ve çok hızlı bir multiplayer var. Alan alma gibi bir şey galiba sanırsam bu. Bak. Gördünüz, indi. İndi. Tak indi. Tak indi. Yusuf Baba'dan kaçış yok. Yusuf Baba'dan kaçış. Bak bir tane daha geldi. Ulan. Güzel E S koyduyduk. Gençler mesela E'ye basınca Medic'i çağırıyorsunuz. Medic geliyor. Size hemen tıps jokubu veriyor. Tekrardan size hayata döndürüyor. Ama mesela Medic şu an otuz iki otuz üç metre şeyimizde ve bize doğru gelmiyor. Gelmediği için ha bak bu düşman kanka. Biz tekrardan ölelim. Bir başlayalım. Yani, e, oyuna girerken istediğiniz askeri seçebiliyorsunuz. İsterseniz sağlıkçı olabiliyorsunuz. İsterseniz işte benim gibi saldıran karakter olabiliyorsunuz. Bunları kendiniz seçebiliyorsunuz. Ama genel itibariyle çok heyecanlı. Yani indirdi bizim adam. Lan nasıl vuramadım onu ya? Yalnız şöyle bir sıkıntı. Bak beni canlandıracak şimdi Medic. Medic beni canlandıracak. Bak gördün mü? Şu anda beni canlandırıyor. Bak teşekkür ettim. Normalde daha hızlı canlandırıyor. Hay anasına avradına şimdi ya. E, çok güzel aldım onu. Çok güzel aldım onu. Abi şu üstteki salağa ikidir ölüyorum ya. Adam <laughs> bana artık küfür edecek gençler. Sürekli ölüp duruyor.
Bu da gitti. Şu şurada yakın bir tane medik var. Ama bizi canlandırır mı bilmiyorum. Şu an bize bir şeyler... Aha, canlandırdı bizi. Allah kahretsin ya. Adam beni tam canlandırdı. Space'e bastım. Space'e bastığınızda da otomatikman ölüyorsunuz gençler. Şimdi bizim medikçilerin yanına bir gidelim abi. Kim ateş etti lan bana? Karşı. Burada zor olan şeylerden bir tanesi, adamları zor seçiyorsunuz. E S'yi yedi kanka. E S'yi yedi. Kör oldum. Ne bu? Flash mı bu? Bu da düştü. Güzel oynadık beyler burasını. Düştü bu da. İyi iyi iyi. Burada iyi avladık beyler. Tamam, burada öleceğiz. Ulan beyler, tam öldürdüm, bombaya gittim. Burada bizi medik kurtaramaz diye düşünüyorum. Bak düşman burada. Bizi beyler burada yürüme yok. İşte bir yürüme olsa konu çok farklı yerlere gider. Neyse biz tekrardan bir yeniden doğ. Yani yeniden doğmanın da şöyle bir kötülüğü var. Takıma eksi puan yazıyor. Yeniden doğmak da o yüzden iyi değil. Ha, burası bizim çat- Abi çok dar alan ya. Çok dar alan. Medik şurada ama Medik de gitti. Evin içine girmişler. Şu an öndeyiz. Biz mavileriz. Şu an öndeyiz. Şu bizim medikçilerin yanına bir gidelim gençler. Burası ilk doğduğumuz yer. Şuradan geliyorlar. Buraya dikkat edelim. Şu sağda bir adam var. Korktum lan. Abi. Nerede lan?
Ah be ya. Şerefsiz çok iyi pusmuş. Öldür onu be. Öldür onu be. Öne geçtiler. Şu an öne geçtiler. Bizim acil birkaç adam vurmamız lazım gençler. Ve süre de azalıyor galiba. Müzikten anladığım kadarıyla. İndirdik. Düştü. Düştü doksan dört, doksan beş, doksan beş. Yapma. Arkamdan vurdu şerefsiz. Şu an yeniden doğmamamız gerekiyor. Hadi oğlum, hadi oğlum. Vurun bir kişi, vurun bir kişi. Bir fark lan, bir fark. Yani ben ölmeseydim belki de gençler şu an biz yendiydik. Ama şöyle söyleyeyim sizlere. Gerçekten güzel adam öldürdük. altı tane adam öldürdük. Ee, ya benim şeyime göre bence güzel bir performanstı. Üçüncü seviye olduk. Seviye atladıkça da bir şeyler geliyor. Mesela M dört otuz üç böyle silahlar falan açıldı. Gördüğünüz gibi böyle bir şey kazandık. Yani bunlar oyuna bir tık daha bağlıyor. Şimdi yeni bir şeye girdi ama tabii ki de biz bölümümüzü burada bitirelim. Ya da bölümümüzü bitirmeyelim gençler. Bu kısa olmuş. yedi dakika olmuş. Hemen bir şey daha atalım. Hızlı maç daha atalım. iki tane atalım. Bu sefer ne olalım? Bu sefer support engineer support olalım bu sefer. Oyuncu bekliyoruz. on altı kişi de başlayacak. Oyuncu bekliyoruz şu anda. Yani oyun aslında daha yeni çıktı. Bu şekilde oyuncu beklememiz de ne kadar şey bilmiyorum. Yani demek ki oyundan bir ay sonra, iki ay sonra daha fazla beklemeye mi başlayacağız? Ya da şu an saat, videoyu çektiğim saat biri beş geçiyor. Ya da bu saatlerde az oyuncum var. Bilemedim. Şu anda girdik. Hadi başlayın abi. Bu sefer farklı bir karakter seçtim gençler. Bu, bu bayağı bir zor bir karaktere benziyor yani. Seçtik bunu ama silah çok ağır. Mesela bakın her yer düzgün.
Sokacağım anasını satayım. Gene vurdu birisi ya. Şimdi respawn. Oğlum adamlar dokuz. Bu adamlar deli gibi vuruyor lan. Hemen uyanayım, hemen uyanayım. Hemen uyanmam lazım. Şuradaydı adam. Abi çok kötü başladık. Adamlar yirmi dört sıfır önde şu an. Ha, neyin nereye gittiğini de bilmiyorum zaten de. Mermisi bayağı varmış, ben salak gibi değiştim. Oğlum çık önümden. Bayağı vurdum ona. Abi adamlar seksen iki ne ara oldu ya. Bu arada support çok oynanacak, yani benim oynayabileceğim bir karakter değil. Silah çok ağır çünkü. Yakınlara böyle kolay bir şekilde girebilir. Daha bir tane adam ölmüş. Anasını satayım. Onu da ben mi öldürdüm ya? Abi takım çok kötü geldi. Ya öl tekrardan başla abi. Zaten adama bak abi. Adamlar içimizde mermi değiştirmesi yarım gün sürüyor. Bu yüzden kötü abi. Bu yüzden ben daha hiçbir şey göremiyorum. Ah bak kaldırdı beni mesela. Bu da bitti. Bu maç da bitti. Bu maç da bitti. Adamlar yüz üç oldu. Biz otuz dördüz daha.
Şu an bu alanı aldık gibi bir şey. Ama support oynamak oldukça zor. Ben gelecek buradan birisi şimdi. <laughs> Öyle vurmak çok iyi abi. Şimdi bilmediğim için, nereden neyin çıkacağını bilmediğim için. Medic mi lan bu? Yok değilmiş. Anında ölebiliyorum ama şu an sanki işler bir tık tersine döndü gibi gençler. Düşürmeye başladık adam. Bak buradan ihtimalle benim olduğum yere mi çıkıyor? Ananı satayım. Ya benim adam silahı doğrultup vurana kadar benim adammış lan. O da benim adam. Ya ben ilk bölüm bir harita oynadım. O çok iyiydi ama bu abi bu çok küçük ya. Bu harita çok küçük. Bir de benim fikrim gençler. Düşmanları vurma işte ya. Of, neredeki vurmuş beni. Geliyor bir tanesi ama. Abi burada medikçiler işini yapmıyor. Ben bir daha A K ile medikçi olacağım. Medikçiler işini yapmıyor. Medikçiler bizi kaldırması lazım. Mediklerin hiçbirisi bizi kaldırmıyor. Abi öyle ölürsün işte ya. Bana dayılanmayacağım. Yani şu an nereye gittiğimi bilmiyorum mesela. Koşturuyorum ama. Oğlum şu support'u değiştiremiyoruz mu ya?
Combat medic.
Değiştir şu silahı ya. Ne oldu ya? Abi nişan alana kadar tamam, ateş ederken iyi oluyor, hoş oluyor da. A kısmını aldık. Adam var şurada.
İndirdim onu. Nerede lan adam? Orada çok iyi aldım be. Çok iyi düşürdüm be kanka. Çok iyiydi. Orayı çok iyi oynadım. Şu medikçiler az işini yapsa. Abi kimse canlandırmıyor ya. Bak. Medikçi var şu an burada. Bak kaldırmıyor beni, görüyorsunuz gençler. Yok abi medikçiler. Lan adam zannet. Medikçiler işini yapamadığı sürece bu iş. Ne ne diyeyim? Heh, kaldırdı bak beni. Gördünüz değil mi? Şoku vurdu bana. Düştü. Asist aldık ondan ama lan bunda da yenildik ya. Ama ben gençler şeyi değiştireceğim. Dördüncü olmuşuz bu sefer. Daha fazla adam vurmuşuz yani. Bak on altı kill.
Play, off, resume, play, squad off, mute, with,
Şimdi mesela menüye bir gidelim. Bir de gençler şöyle bir şey var. Ee, gerizekalıca birisi konuşup duruyor. Bunu nasıl kapatılıyor bulamadım.
more, custom, attack and C Q B, lockdown and domination to capture objectives in high octane, close quarters battle.
Attack defend diyor. Böyle değişik şeyler var. Bunları da artık bak konuşuyor. Nasıl sinir oluyorum şu an var ya. Acayip sinir oluyorum. Gençler multiplayer'da bu şekilde Battlefield altının. Bence oldukça güzel, action'lı, eğlenceli.
Yani on üzerinden dokuz buçuk diyeyim. O derece güzel. Ama güzel bir bölüm seçmeniz lazım. Çünkü bölümler çok küçük olunca insanın kafası karışıyor. Nereye gideceksin, nereye ilaçlayacaksın? O yüzden diyorum. Ama onun haricinde Battlefield altının multiplayer'i çok güzel. Call of Duty Warzone'u da oynadım. Ha, onu çok oynama imkanım olmadı. Ama bu daha akıcı ve daha eğlenceli gibi geliyor. O biraz daha P U B G mantığında ya Call of Duty. Buraya kadar izlemiş olduğunuz için hepinize teşekkür ediyorum gençler. Serilerimize gösterdiğiniz ilgi için çok çok ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Yani desteklerinizi eksik etmeyin. Destekleriniz benim için çok değerli. Hepiniz kendinize dikkat edin. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere.